Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve efevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Evet kıymetli dostlar, bugün sizlerle Sadreddin Konevi Hazretlerinin Kırk Hadis Şerhi isimli eserin on ikinci hadis-i şerifini inşallah paylaşmak istiyorum. Sebetan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kâle şerrun nâsu raculun katele nebiyyen ev katelehu nebiyyün. Sadaka Resulullah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sabit oldu ki şöyle buyurmuş. İnsanların en kötüsü bir peygamber öldüren veya bir peygamberin öldürdüğü insandır buyuruyor. Evet, hadis-i şerifi şöyle izah etmiş mübarek. Bil ki kin, düşmanlık ve nefret birbirine düşman olan iki kişinin birbirinden ayrılmasından ayrılmasına sebep olan şeylerin hükümlerindendir. Nitekim muhabbeti gerektiren şey de birbirini seven iki kişi arasındaki münasebetin gücüdür. Yani adeta muhabbetle muhterem kardeşlerim nefret nedir? Karşı karşıyadır. Dolayısıyla ikisi iki farklı kutup. Bu husus açıklığa kavuşunca bil ki peygamberlerin yüksek ve aydınlık makamları vardır. Onların düğünündeki ileri gelen insanların dereceleri yükseklik ve aşağılıkta peygamberlerin derecelerine yakınlık ve uzaklıklarına göre farklılık gösterirler. Yakın vardır, daha yakın vardır. Uzak vardır, daha uzak vardır. Öyleyse en aşağı derecedeki insan peygamberlerin mertebesinin tam karşısında olandır. Çünkü tam yükseklik sahibi kimsenin karşısında en aşağı derecede olan kimse bulunur. Karşı taraftaki yeri belirlenince yüksekte olan ciddi olarak düşmanlık gösterir.
Zıtlaşma e, kemale erince de öldürme vuku bulur. Zira zıt, zıttının yok edilmesini ister. İşte peygamber katilinin durumu budur. Yani muhterem kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de değil mi Allahu Teala peygamberleri katleden İsrailoğullarından e, bizlere haber veriyor. Allahu Teala cümlemizi maddeten ve manen peygamberlerimize karşı gelmekten muhafaza eylesin. Bir peygamberin öldürdüğü kimsedeki sırra gelince diyor, bu da şundandır. Peygamberler hakkın vekilleri ve rahmetinin mazharıdırlar. Onların peygamber olarak gönderilmelerinin sebebi de mahlukata rahmettir. Bunun için onların içi mahlukata şefkatle doludur diyor. Onlara mahlukata doğru yolu gösterme ve onları küfür, cehalet ve şüphe karanlıklarından kurtarma emri verilmiştir. Onlar mahlukatın hidayete ermelerine en düşkün insanlardır. Onlar aleyhisselam tam basiret sahibidirler. Dolayısıyla bir kimseyi öldürmeye ancak kurtuluşundan ümitleri kesilince yaşamasının şekavetinin çoğalmasına sebep olacağına ve zararının saadet basamaklarında yükselme kabiliyeti olan kimselere sirayet edeceğine kani olunca yönelirler. Şu halde öldürdüklerini öldürmeleri de rahmet hükümlerindendir. Muhterem kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına baktığımızda mübarek on üç yıl e, gibi uzun bir süre Mekke'de dini mübin İslam'ı insanlara değil mi anlatmıştır. Ancak azılı müşrikler kendileri inanmadıkları gibi çevresindeki insanların inanmasına da ne yapmışlardır muhterem kardeşlerim? Engel olmuşlardır. Daha sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve inanan ashabı Medine'ye e, hicret ettikten sonra Bedir Savaşı'nda yaklaşık müşriklerden yetmiş tane ileri gelen e, kişi muhterem kardeşlerim ne olmuş? Savaşta öldürülmüşler. Yani savaşta e, Müslümanlar tarafından öldürülünce onların Müslüman olmaya engellediği insanların gözü biraz açılmış. Yani çünkü onların baskısı ortadan kalkınca ne yapmış muhterem kardeşlerim? Karşı taraftaki insanlar daha sağlıklı düşünür hale gelmişler. Aslında onların orada öldürülmeleri de diyor bir çeşit rahmettir. Niye? Onların topluma daha fazla zarar vermelerine, kendi nefislerine daha fazla zarar vermelerine diyor ne olmuştur? Engel olunmuştur. Adeta cehennemdeki cezaları değil mi muhterem kardeşlerim daha fazla olacakken engellenmiş oluyor. Bu da diyor peygamberliğin e, o insanı öldürmesi adeta peygamberin veya peygamberin işte izin verdiği ashabı tarafından onların öldürülmesi bir çeşit rahmettir. Her Resul peygamber bazı rahmet hükümlerinin mazharı olduğu için onun risaleti mukayyet olup belli bir topluluğa mahsustur. Bizim peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem rahmetin hakikatinin mazharı olduğundan dolayı peygamberliği umumi olmuş ve hakkında biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik buyurmuştur. Yani ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Evet muhterem kardeşlerim, yani alimlerimizin izahına göre şu bizim dikkatimizi çekiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, gönderilmesinden önce gönderilen peygamberler diyor, belli bir kavme, belli bir topluluğa zaman zaman aynı anda iki peygamberin hüküm sürdüğü de söz konusu olmuş. Yani e, İshak Aleyhisselatü Vesselam'la İsmail Aleyhisselatü Vesselam'ın hüküm sürmesi gibi İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'la Lut Aleyhisselatü Vesselam'ın aynı dönemde hüküm sürmesi gibi. Ancak Peygamber Efendimiz bütün alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. Onun rahmaniyetinin diyor hükmünün zuhuru şefaatle tamamlanmıştır. Bu şefaatle bütün insanlara üstünlüğü ortaya çıkmıştır. Hatta şefaat etme derecesi bulunan melekler, peygamberler, veliler ve müminler de ancak ondan sonra şefaat edeceklerdir. Anla ve Cevamiül Kelim'in sırrıyla Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem veciz lafızlı bu hadise derc ettiği sırları ve nefsi faydaları iyi düşün ki kemalatından bazısını anlayasın da ona karşı olan saygın artsın, başarıya ulaştıran ancak Allah'tır Celle Celaluhu. Muhterem kardeşlerim, tabii ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme saygının, hürmetin nasıl olması gerektiği değil mi? Başta Kur'an-ı Kerim olmak üzere hadis-i şeriflerde izah edildiği gibi aynı zamanda alimlerimiz de ona karşı saygının, sevginin, hürmetin nasıl olacağını bizlere aktarmışlardır. Ee, o yüzden her birimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme karşı saygısızlık yapmaktan Allah'a sığınıp Allah'ın bir emri olan Estağfirullah, İnna Allah ve melâiketehu sallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Yani e, şüphesiz ki Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Ey iman edenler, sizler de tam bir e, salatla peygambere salat edin ve ona selam verin. Ve e, Yani adeta peygamberin getirmiş olduğu o vahye peygamberin hayatını aktardığı gibi aktararak tam bir teslimiyetle teslim olun e, ifadesinden hareketle her birimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salatü selam getirdiğimiz gibi onun bize ulaştırmış olduğu şer'i hükümlere de içimizde hiçbir e, tereddüt, şüphe, itiraz hissetmeden teslim olmamız gerekir. Allah-u Teala cümlemizi bütün benliğiyle Allah'a teslim olarak iman üzere Allah'a kavuşan kullarından eylesin. Amin. Ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Başka bir e, sohbette buluşmak üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.